Beyaz Şov'u izliyor musun abi?
Ben genelde pek bakamıyorum da bizim çocuklarla yengen izliyorlar. Tabii akşam iş dönüşü oluyor. Yemeği yiyorum, sızıp kalıyorum televizyonun başında.
Anlıyorum.
Çay içtim mi sızıyorum.
Genellikle akşamları yorgun olmadığınız zamanlar.
Çekim oluyor ondan.
Peki uyanık olduğunuz zamanlarda akşamları eve gittiğiniz zaman şu özellikle son dizileri falan izleyebiliyor musunuz?
Son zaman bir vakit buldukça şey denk geliyor. Bu bizim Halit'in oynadığı Binbir Gece dizisi var. 2 bölümdür falan onu izliyorum. Onun haricinde CNN Türk'te falan bazı bir açık öğretim oturum tarzı şeyler geliyor.
Hı hı.
Onları izliyorum. Son zamanda bu İsmail YK falan var ya, onu dinliyorum. Şu Allah belanı versin falan, o hoşuma gidiyor. Bazı hanıma söylüyorum Allah belanı versin şarkısını, sinirlendiriyorum tabii, tepeme attırıyor falan diyor. <laughs> Lafın çok, burayı montajlarsın hanım kızar eve gidince.
<laughs> Tabii ki de, tabii ki de. Neden olmaz? Memnun oldum tanıştığımıza.
Tamam, görüşürüz ortağım. Kendine iyi bak.
Eyvallah.
Kendine dikkat et.
Sağ ol. Abi ne yaptı adam? Saçmaladı. Artık keseriz, ne yapalım?
Bir de şu kameranın önünü boşaltın.
Arkadaşlar dağılın oradan. Gülme sen de orada. Çık dışarıya. Dağılın, dağılın. Monitörün önünü boşalt. Boşalt. Çık, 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 çık.